Merhaba, obezite bir hastalık mıdır? Cevabımız kesinlikle evet. Obezite sadece estetik bir problem değildir. Tıbbi olarak kabul edilen ciddi ve kronik bir hastalıktır. Dünya Sağlık Örgütü ve pek çok sağlık otoritesi obeziteyi bağımsız bir hastalık olarak tanımlar. Çünkü obezite, vücutta birçok sistemi etkileyen ve zamanla başka hastalıkların gelişmesine yol açan bir durumdur. Yani hastalıkların anasıdır. Obezite, diyabet, kalp hastalıkları, hipertansiyon, uyku apnesi, hatta bazı kanser türleri gibi birçok ciddi sağlık sorununa da zemin hazırlar. Ayrıca obezite, vücutta hormonal ve metabolik dengeyi bozar, iltihabi süreçleri tetikler ve yaşam sürenizi kısaltır. Bir kişinin obez olması kendi başına tedavi gerektiren bir durumdur. Ne yazık ki toplumda hala obezite sadece irade eksikliğidir gibi yanlış algılar var. Oysa obezite genetik, çevresel, psikolojik, hormonal pek çok faktörün birleşimiyle oluşan karmaşık bir hastalıktır. Bu yüzden obeziteyi ciddiye almak ve doğru tedavi yöntemleriyle mücadele etmek gerekir. Unutmayın, obezite sadece fazla kilolardan ibaret değil, sağlığınızı doğrudan etkileyen bir hastalık. Obeziteyle mücadelede doğru bilgi hayat kurtarır. Nasıl kanserle mücadele etmek için bütün bilimsel yöntemleri kullanıyorsak, obeziteyle mücadele etmek için de bilimin ışığında uygun bütün tedavi yöntemleriyle bu sorunu çözmek için yanınızdayız. Daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı ve e, video bildirimini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.